Arkadaşlar buraya gelir misiniz?
Ata Emre Akman için adalet istiyorum. Ülkemizin adaletine güveniyoruz. Zor şartlar altında çalışıyoruz. Biz kurye camiası olarak e, bu yapılan haince, şerefsizce katliamı kınıyoruz.
Görükle'de on iki yıldan beri kuryelik yapıyorum. Daha öncesinde böyle bir olayla karşılaşmamıştık. Ne yazık ki kardeşimiz hunharca bir şekilde katledilmiştir. Biz de Görükle Kurye grubu olaraktan kardeşimizi, rahmetli kardeşimizi desteklemek için buradayız. O ölmedi, bizim kalbimizde yaşıyor ve hep, hep de orada kalacak.